Kahramanlar operasyon serisine bir yenisi daha eklendi. 12 ilde bölücü terör örgütüne yönelik baskınlar yapıldı. 78 barınma alanı imha edilirken çok sayıda obüs ve anti-tank mühimmat ele geçirildi. Bölücü terör örgütüne göz açtırılmıyor. Operasyonlar ardı ardına yapılıyor. Güvenlik güçleri teröristlerin kış hazırlıklarını engelleme amacıyla harekete geçti. 12 ilde eş zamanlı olarak Kahramanlar Operasyonu yapıldı. Hedefte örgüt üyelerinin saklandıkları mağara ve sığınaklar vardı. 78 barınma alanı operasyonlarda imha edildi. Çok sayıda anti-tank, obüs ve top mühimmatı ele geçirilirken buna ek olarak tank savar silahlarına da el konuldu. Operasyonun ayrıntılarını İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Paylaşımında teröristlerin inlerini bir bir başlarını yıkıyoruz, yıkmaya da devam edeceğiz ifadeleri kullanıldı.